Merhaba arkadaşlar. Başka bir paragraf çalışmasında birlikteyiz. Bu çalışmada baş ağrılarının nedenlerini göreceğiz. Hemen paragrafımıza bakalım. Headaches can have several causes diye başlıyor. Evet, görüyorsunuz bakın topic sentence'ımız bu. Daha önceki videoda şurada görebilirsiniz. Bunları konuşmuştuk. Ne yapıyorduk? Önce topic sentence'ımızı yani konumuzu yazıyorduk. Daha sonra nedenlerine geçiyorduk. Şöyle bir soru sorulabilir tabii size sınav olarak karşınıza çıkarsa. Baş ağrılarının sebepleri nelerdir diye. Hemen başlamayın. Birinci sebebi budur, ikinci sebebi budur diye başlamayın. Ama topic sentence'la yani genel bir ifadeyle başlayın. Daha sonra sebeplerinizi sıralayın arkadaşlar. Şimdi burada demiş ki baş ağrılarının birçok sebebi olabilir. One obvious cause is stress. Bir açık nedeni strestir. Daha sonra arkadaşlar bakın bu sebebi söyledikten sonra şimdi bunu açıyoruz, örneklendiriyoruz, detaylandırıyoruz gibi düşünün. People have hectic lives and frequently have multiple stressors every day like work, family and money. İnsanların yoğun hayatları vardır ve sıklıkla çok fazla stressor yani stres yapıcı şeyleri olur diyor her gün. Ne gibi? İş gibi, aile gibi ve para gibi. Şimdi birinci sebebimiz bitti. İkinci sebebe başlayabiliriz. Another reason for headaches in some people has to do with diet. Bazı insanlarda baş ağrılarının başka bir sebebi de yeme alışkanlığıyla alakalıdır. Mesela ne gibi şeylermiş bunlar? Some get headaches because they are dependent on caffeine. Bazılarının baş ağrıları olur. Çünkü hemen sebep sunduk. Onlar kafeine bağımlıdır. Bakın dependent, depend fiilinden geliyor arkadaşlar. Bağımlı demek. Yani bu bir sıfat. Depends de fiil. Hala devam ediyor bu sebebi, bu örneği açmaya. Other people may be allergic to salt or they may have low blood sugar. Diğer insanlar tuza karşı alerjik olabilir ya da onların düşük kan şekeri olabilir. Şimdi başka bir sebebe geçiyor arkadaşlar. Şurada. The environment can also cause this uncomfortable condition. Çevre de bu rahatsız edici duruma sebep olabilirmiş. Bakın burada bir cause var. Sebep olmak. Dahası allergens, furthermore, allergens such as household chemicals including polishes, waxes, bucklers and paint can lead to headaches.
Şimdi burada bir furthermore var. Dahası diyor. Ek bir bilgi veriyor arkadaşlar yani. Bu önemli çünkü. Birazdan göreceğiz başka furthermore'dan başka neler görebiliriz. Çünkü tanıdık şeyler muhakkak biliyorsunuzdur. Mesela moreover, besides gibi. Neyse. Allergens such as household chemicals demiş burada. Yani ev kimyasalları gibi alerjenler. Neyi içeren? Mesela polishes, cilalar, waxes, mum gibi. Ya da böcek öldürücü ilaçlar, böcek ilaçları ve boya gibi bu kimyasallar baş ağrılarına yol açabilirmiş. Leads to yol açmak. Evet arkadaşlar, 3 tane sebep sunmuş olduk bu paragrafta. Şimdi artık kapatabiliriz bunu. To sum up, there are many reasons that one may have headache. Özetlemek gerekirse birisinin, bakın burada birisi derken one kullanmış. Burada one bir insan anlamında kullanılabiliyor. Birisinin baş ağrısına sebep olabileceği birçok sebep vardır kısacası diyor burada. Evet, şimdi bu paragrafta bazı kelimelerin varyasyonlarına bakalım. Mesela bakın obvious var. Önemli bir kelime bu. Arkadaşlar obvious clear demek, net, açık. Buna biz apparent da diyebiliriz. Ya da görüyorsunuz burada because çok iyi bildiğiniz bir şey ama şimdi bütün öğrenciler because kullanacak. Siz hem daha fazla kelime olsun hem de farklı bir şey kullanayım diyorsanız bakın burada çok güzel yapılar var. Because of the fact that diyebilirsiniz. Due to the fact that, owing to the fact that. Burada because dığı için diye çeviriyoruz ama mesela because of the fact that kelimesi kelimesine şu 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 gerçeğinden dolayı ya da gerçeği şöyle şöyle olmasın gerçeğinden dolayı gibi çevrilebilir ama tabii ki kısaca yine dığı için diyebilirsiniz bunlara. Furthermore var arkadaşlar. Demiştik dahası demek. Siz moreover diyebilirsiniz. Besides, yani bunun yanı sıra diyebilirsiniz. What's more diyebilirsiniz. Ya da also diyebilirsiniz basitçe. Hani aklınıza gelmezse also zaten gelir. Ama tabii bunlardan birkaç tane bilmek lazım. Çünkü essay de yazabiliriz değil mi? Yani sonuçta 5 paragraflık, 4 paragraflık bir essay yazarsak bunlardan birkaç tane bilelim ki çünkü bunları birkaç kere söyleyebiliriz. Mesela burada leads to var. Yol açmak demek biliyorsunuz. Sebep olmak anlamına da gelebilir. O yüzden cause'u da kullanabiliriz mesela. Ya da bring about kullanabiliriz. Çok bilinmez. Ama kullanılırsa iyi puan getirebilir. To sum up'a bakalım. To sum up özetlemek gerekirse demek. Sum arkadaşlar biliyorsunuz summary sum'dan geliyor aslında. Summary özet demek. Sum da onun fiil hali aslında. Bunun yerine to conclude diyebilirsiniz. Conclude sonuçlandırmak demek.
In conclusion sonuç olarak. In brief mesela diyebilirsiniz. Kısacası gibi. Şimdi arkadaşlar bu paragrafta bir de bakın bazı yapıları değiştirdim. Nasıl daha mesela akademik söylenebilir ya da nasıl daha pratik söylenebilir. Şimdi one obvious cause demiştik bu birincide. Onun yerine one of the causes dedik. Yani sebeplerden biridir demek çok kullanışlı arkadaşlar. Bu one of kalıbı, yani dan biridir kalıbı gerçekten çok kullanışlı. Şurada bir like vardı. Like yerine such as dedik. Biraz daha akademik olsun istedik. Yine gibi demek tabii ki. Daha sonra şimdi burada bakın değiştirmişiz. They are dependent on caffeine'i önce söylemişiz az önce. Daha sonra söylemiştik. Az önce demiştik ki bazılarının baş ağrısı olur. Yani önce bunu söylemiştik. Bazılarının baş ağrısı olur. Çünkü işte kafeine bağımlıdırlar ya da kafeine bağımlı olduğu için gibi bir cümle söylemiştik yani. Ama burada önce kafeine bağımlıdırlar. Dolayısıyla baş ağrıları olur demişiz. Yani cümleyi çevirdik arkadaşlar. Çevirirsek bu sefer sonuç vermemiz gerekiyor. Az önce because'la sebep vermiştik. Ama önce ben sebebi söylersem ne yapacağım tabii ki? Sonucu söylemem lazım. O yüzden böyle therefore gibi bir bağlaç. Bir transition daha doğrusu adverb bu. Yazmam gerekiyor. Therefore, thus, bu sebeple, dolayısıyla anlamlarına geliyor. Evet, burada mesela result in var arkadaşlar. Result in sonuçlanmak demek. Cause demiştik burada. Cause yerine mesela result in de kullanılabilir. Evet, bu çalışmamız da bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.